Merhaba arkadaşlar, ben Soffio. Bugün sizlerle Sonic Speed Simulator oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Yeşiltepe yükleniyormuş. Yüklensin bakalım. Şöyle başlangıç dedik. Oyunumuz başlıyor. Birinci gün yüz K yüzük alabiliyormuşuz. Aldık, talep edelim. Evet, yüz K yüzük geldi. Şu an karakteri... Vay, Sonic'in yetenekleri var şu an bende. Bunlar hepsi dört yüz Roblox istiyormuş. Destansı iki elmas falan var. Şöyle bunlardan çıkalım. Bunlar Roblox istiyor. Karaktere tıklayalım. Evet, karakterimizi sonra değiştirebiliyoruz buradan. Güzel. Sonic'in şeklini alabileceğiz. Evet, Sonic gibi hareket edebiliyorum. Burada görevler var. Tamamlanmış görevleri göster diyor. Bunu bir kapatalım. Şu level'ı böyle kapatalım. Mesela ne diyor şuradan? Hmm. Görev tamamlama. Kaos küreleri bölgeler arasında aynı yolda bulunabilir ve deneyimi ödüllendirir. Seviye atlamak için onları toplayın diyor. Tamam, bunları toplayacağız. Şimdi hemen şöyle gidelim. Evet, burada küreler var. Küreleri topluyoruz. Şunları toplayalım hemen. Güzel, bayağı bir experience aldık. Devam ediyorum küreleri toplamaya. Hızlı bir şekilde yürüyelim. Yüzükleri de alalım. Evet, ilk görevi tamamladık. Ben experience ama birinci level atlamak için. Evet, atladık birinci level'ı. Ödül almak için tıklıyorum. Hemen şunu talep edelim. Güzel. Şu an e, görev zulası inşa ediyoruz. iki yüz elli yüzük toplamamı istiyor. Yüzükler haritada herhangi bir yerde bulabilirsiniz ancak o kadar yaygın değillerdir. Evet, burada böyle bir ipucu var. Buraya gitmemi istiyor. Evet, şurada yüzük var. Evet, hızlandık bayağı. Bakalım özel yeteneğimiz hızlanıyor mu? Evet. Şu an dönerek gidiyoruz Sonic gibi. Çok zevkli olmuş arkadaşlar. Bunlara basmamam <laughs> gerekiyor. Şöyle toplayalım. Yandan experience alalım. Şunlardan uzak duralım. Burada altınlar var. Evet, yüzük bulmam lazım. Şu an sadece on tane yüzük bulabildim. Altın ve elmas toplamaya devam ediyorum. yirmi ikinci seviye olduk.
Evet, devam ediyoruz. Bir level daha atladık. Evet, hızlandım bayağı. Burada yüzükler var. Güzel. Evet, devam ediyorum toplamaya. Çok zevkli olmuş oyun. Grafikleri de çok güzel. Evet, devam ediyorum. Kaç yüzüğüm oldu acaba? Şu an kırk beş tane yüzüğüm var. Şu rampadan devam edeceğim. Evet, diğer rampayı atladık. Yüzük toplamaya devam ediyoruz. Güzel. Hızlandık yine. Burada yüzükleri gördüm. Hemen toplamam lazım. Burada kırmızı bir şey var. Bu ne arkadaşlar? Alamadım. Ya da aldık mı? Hmm, on üç tane olmuş. Güzel. Anahtar bir tane bulabildik. Toplamaya devam ediyorum. Burada on dördüncüyü bulduk. Ama alamıyorum. Yüzüklerin hepsi lazım bana. Şuradaki yüzükleri de toplayalım. Çok iyi oldu. Şurada var mı yüzük? Evet, burada da var. Bu tarafta bayağı bir yüzük buldum. Güzel oldu benim için. Burada var mı da? Bir tane daha yüzük varmış. Onu da alalım unutmadan. Bunu da aldım. Şu an mağaraya doğru ilerliyorum. Bakalım ne olacak. Evet, mağarada bayağı istediğim gibi her şey çıkmaya başladı. yirmi dört yirmi dört oldu seviyem. iki yüz elli yüzüğün şu an yüz otuz tanesini topladık bile. Şuradaki yüzükleri de toplayayım. Aşağı doğru gidelim. Evet, yüz kırk bir yüzük oldu. Evet, son yüz tane yüzük kaldı. Buradan karşıya geçebiliyor muyum acaba? Şunları alalım. Şurada da yüzükler var. Koş Soffio, evet. Bakalım tepeye doğru çıkabiliyor muyum? Evet, burada yüzük var. Bu yüzükleri kaçırmamam lazım. Son anda fark ettim. yüz elli altı tane yüzüğümüz oldu.
yüz altmış bir. yüz yetmişi göreceğiz herhalde. Aynen burada yüz yetmişi gördük. Tekrar başladığım noktaya geri döndüm. Şuradan devam edeceğim. Epey bir kristal aldık. Şu elmasları da toplayalım. Ohohoho, bayağı bir kastık. Level atladık, yirmi beş olduk. Bakalım buradan tam tur dönebilecek miyim? Dönüyorum. Aa, yarıdan geri döndüm. Aşağı doğru düştüm. Bakalım daha hızlı dönüp gelmeyi deneyeceğim. Şuradan acaba dönebilecek miyim? Koş bakalım. Bakalım hızlandım, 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 hızlandım. Hayır, çıkamıyorum. Çıksaydım çok güzel olurdu. Şuradan dönerek buradan devam edeceğim hızlanıp. Evet, şunları alalım. Herhalde level atlamam lazım oraya geçmek için. Biz kasmaya devam edelim. iki yüz on yüzüğü gördük. Şuradaki yüzükleri de alayım. iki yüz yirmi beş ve iki yüz otuz yüzük oldu. Hemen burada toplayalım şunları. Evet, görevi bitirmek üzereyiz. İkinci görevi de bitiriyorum. Yeni hız iki yüz yirmi oldu. Yeni gücümüz de kırk dokuzda. İki yüzük kaldı. Evet, bunları da aldım. Evet, görevi tamamladık. Bravo bize. Şimdi ödülü alıyorum. Bakalım ödülde ne var? yetmiş beş K yüzük. dört K. Evet. Ortakta verdi. dört yüz K da experience verdi. beş X Hazel Kakao verdi. Bakalım pet mi acaba onlar? Şimdi yeşil çemberleri toplamamı istiyor. Vay, E ile de skillimiz varmış. Bakın E'ye basınca böyle yapıyor. Şurada bir şey yok. Evet, buradan lüks şapka var. Evet, şu an deli gibi kastım. Hayır, aşağı düştüm. Hemen ödülümüzü alalım tekrardan. Bunu da bir çember deneyimini de yaptık. Suyun üzerinde yuvarlanarak gidebiliyorum. Bu da benim özel yeteneğim, enerjim. Enerjim de çabuk doluyor. Hemen benden istediği görev yerine doğru gideceğim. Hmm, benden istediği yer bura mı?
Hayır, arka tarafta kalıyor. Mesela Sonic'i satın alabiliyorsunuz. Bunlar Roblox hepsi. Ben şunları bir alayım. Pet kısmı var mı acaba? Arkadaşlar kısmına tıklayalım. Aynen. Best ekip dedim. Şu an arkadaşlarımı da aldım yanıma. Yanında uçuyorlar. Ne kadar tatlılar, gördünüz mü? Bu dönüş yeteneği. Evet, bin yüzük. Başlangıç dedik. Ve yarışı aldı bizi. Yarışmamı istiyor. Belirli bir sürede herhalde bunları toplayacağım. Hadi bakalım hızlan. Bayağı bir hızlandım. Deli gibi koşuyorum. Aa, buradan mı gidiyorum? Evet. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Ama bu tarafı sola dönmemi istedi. Bakalım. Kontrol noktasını aldık. Evet, şu an top şeklinde gidiyorum. Nereye gideceğim? Evet. Sağa gitmemi istiyor. Evet, sağdan da yardırdım. O kadar hızlı gidiyorum ki kontrol edemiyorum. Wow. Evet, birinci testi yaptık, başardık. Kazandığım ödüller yetmiş beş bin X P, iki bin iki yüz elli ve sekizde bilmediğim bir şey kazandık, mor bir şeyden. Görev tamamlandı dedi. Görev ödülünü de alalım hemen. Hmm. Aim for Chaos Orb and hopes to level up faster. Evet. Bu aldığımız Chaos Orb'ları daha hızlı level atlamamıza yarıyormuş. Mesela bakın burada altın için kırk beş saniye yaptım. Şu an en iyi bende. beş saniyede geçtiğim için. Şimdi şuradan arkadaşlara tıklayıp <clears throat> buraya da tıklayabiliyorsunuz. Zaferler var. Evet. Donatıldı dedi. Buradan daha Sonic'i seçemiyorum. Görevi tamamladığım zaman açılacak herhalde. Burada da böyle şeyler var. Alışılmadık diyor mesela. Bunları seçebiliyoruz. Evet, böyle yaptık. Mesela şöyle gidelim. yetmiş beşinci seviyeye ulaşmamı istiyor şimdi de. E skill'ine bastığım zaman bayağı hızlanıyorum. Şuraya bakın. Ve sürekli de basabiliyorum enerji bitene kadar.
Evet, buradan geçebileceğiz artık. Evet arkadaşlar, dönerek geçebiliyoruz artık. Şuradaki yüzükleri toplayayım. Gerçi yüzükten çok şu an elmasa ihtiyacım var. Hop, havalanalım şöyle. Gösterin bana bakalım neredeymiş bu kristaller. Artık kontrol edemiyorum Sofya'yı. O kadar hızlı koşuyor ki. Zorlanıyorum yani. Gerçekten Sonic olduk. Şuraya bakın. Evet, tam turumuzu attık. Buraya geldik. Keşke burada da yapabilsem. Burada eskilim çalışmıyor bu formdayken. Şöyle toplamaya devam edelim. Acaba başka arkadaş alabiliyor muyum? Super Mega Bundle yüzde otuz üçteymiş. Kapalı. Burada kasırga var. Satın al desek. Hmm, bunların hepsi paralı. Roblox alınıyor. Burada V I P alabiliyorsunuz. V I P'de işimiz yok ama. Şimdi bunu tamamladık. yetmiş beş yapmam lazım. Evet arkadaşlar, şu an yetmiş beş level olmam lazım. Hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Kasmaya devam ediyoruz. Elmasları toplamaya devam ediyoruz. Daha altmış birdeyiz. altmış iki olacağız daha. altmış iki olduk sonunda. Haritanın gelmediğim yerlerine doğru geliyorum şu an. Bayağı hızlı gidiyoruz. Burada hemen yeteneğimi kullanacağım. Oo, dönerek geçtik. Elmasları toplamaya devam. Bayağı iyi gidiyoruz.
Haritada elmas bırakmadım. Ama gerçekten belirli bir süre sonra level kasmak zorlaşıyormuş. <laughs> Petlerim de keşke toplasa. Bunlar da benimle birlikte hareket ediyorlar. Şu an tam Sonic hızına ulaştık. Şuradan da bir tur dönelim. Evet, biraz dinlenelim. Şurada yeni istekler açıldı diyor. Ben istek almak istemiyorum. Döndür diyor. Bakalım döndürde ne var? Vay. Bir dönüş atalım bakalım ama alamıyormuşuz. Dönüş, dönüş hakkım yok acaba? Şuradan dedim ya, ücretsiz dönüş var. Evet, karakter alma şansım var. Hadi bakalım. Sonic gelsin. beş M Experience geldi. Evet, yetmiş beş level olduk. Bu görevi atladık. Yeşiltepe'de beni bul diyor. Yeni karakter açılmış. Artık Sonic'i alabiliyoruz. Şurada hemen gidelim, karaktere tıklayalım. Ve Sonic'i donattık. Evet arkadaşlar, Sonic'e dönüştüm. Bakın. Çok güzel. Bakar mısınız nasıl hızlı gidiyor? Hemen şuradan biraz daha toplamaya devam edelim. Görevimizde ne diyordu? Bir dakika göreve bakalım bir dakika. Şuradan geçip Yeşiltepe'nin ardından beni bul demişti. İhtiyacım olan anahtarı verecekmiş. Yeşiltepe, Yeşiltepe. Şuradan atlamam lazım. Şöyle gidelim. Neredeydi o? Bulmamı istediği çember aynen. Evet, ondan da geçtik. Onun da hızlanmasını aldım. Çok iyi oldu. Özel yeteneğimi yine kullanıyorum. Bakalım sonuna kadar kullanacağım şimdi. Evet, sonuna kadar kullanıyorum. Wow, roket hızına girdik. Şöyle toplamaya devam edelim. Ne var ne yok. Şuradan da bir dönelim. Wow, fazla hızlı gittik. Tutamıyorum artık kendimi. Yeşiltepe'nin ardında dedi. Yeşiltepe'nin ardı dedi, acaba bu tepeden mi bahsediyor?
Şöyle bir gidelim. Yeşil tepenin ardından seni nerede bulacağız? Buradan gidiş yok. Buradan da gidiş yok. Tekrar haritaya döndük ama şu yeşil tepeye nasıl çıkabilirim? Hmm, bir dakika, bu yukarıda bir şey var. Ve böyle gidiyor. Bu nereye doğru gidiyor? Şuradaymış. Oraya çıkmam lazım. Oraya da çıkmam için buradan mı döneceğim? Bir deneyelim bakalım arkadaşlar, başarabilecek miyiz? Şöyle bir alalım burayı. Şuradan bir deneyeceğim. Hayır, başaramadık. Sonuna kadar gidelim, oradan dönelim. Şurada evet bir bağlantı gördüm ama başarabilecek miyim bilmiyorum. Bir şansımızı deneyelim. Buradan dönüyoruz. Döndük. Toplayacağımızı da topladık. Evet, burada bir şey var. Gördünüz mü? Ya oraya nasıl çıkacağım? Acaba böyle bıraksam? Hayır, atlayamadım. Şu kayadan denesem. Oradan da olmuyor. Buradan. Buraya geldik. Şuradan gidiyor. Ama nereden geçildiği hakkında bir fikrim yok. Yani oraya nasıl ulaşırım? Bir bağlantı yolu falan yapmış olsalardı anlayacaktık. Burası mı yoksa? Burada bir şey var. Şöyle bir deneyelim şansımızı. Evet, üç yüz yetmiş bir oldu. Şöyle dönüp baktığımda bu yol böyle gidiyor. Ve en son bu tepede görünüyor. O tepeye geçmem lazım. Şu tepeden ilerleyelim. Buranın en yukarısına çıkmam lazım. Evet, çıktık. Burada neymiş? Geçmişin parçaları diyor. Kilidini aç dediğimize bakalım. Açtık mı? Açamıyoruz. Evet, bunlar Roblox'u. Efsane de efsane bir şey var. Android gölge var. Buradan çıkalım. beş yüz, beş bin yüzük istiyor. Hmm, bunu bir deneyebiliyoruz mu? Zaman denemesi. Bunu da deneyelim. Zaman denemesi var burada. Bakalım rekor, yani ma-, şeyde altın şeyi tamamlayabilecek miyim? Şu an normal bastım.
Bayağı iyi gidiyorum. Şu an sonuna kadar basacağım şimdi açılınca yeteneğim. Şu an yardırdık gidiyoruz. Kontrol noktasını atlatmadan geçmem lazım. Oradan da geçtim. Çok güzel. İki kontrol noktasını uçarak geçtik. Uçmaya devam ediyorum Sonic'le. Bravo Sonic. Hız kesme, hız kesme dostum. Evet. Buradan yine döneceğiz. Bayağı iyi gidiyorum. beş saniye oldu. Geçen sefer kırk beş saniye bitirmiştim. Ama bu harita bayağı büyük. Enerjimin dolmasını bekleyeceğim. İyice dolsun. Evet, burada kullandım. Orada yavaşlatma mı oldu? Evet. Şimdi kontrol noktalarını almaya devam ediyorum. Enerjim doldu mu? Doldu, evet. Bakalım ödül alabileceğiz mi? Bitiş zamanı dedi. bir nokta on iki. Exit diyelim. Altın aldıysak çok iyi olur bizim için. Sanırım altın aldık. Bakalım. Evet arkadaşlar, bir onla gördüğünüz gibi rekor bizde artık. Ve bu ödülleri aldık. Şimdi benim gitmem gerektiğini düşündüğüm yer buradaydı. Yani şuradan nasıl çıkacağım oraya düşmeden? Hayır, düşmemem gerekiyordu. Çünkü oraya bir daha tır-, tırmanmam lazım. Şuradan zıplay-, evet, şu alandan oraya geçiş var. O çubuk nerede? Bir daha bakalım. Aynen burada. Zaman denemesi iki diyor oraya. Eğer buraya düzgün atlayabilirsem sanırım başaracağım. Evet, başardık. Şu an etrafında geçiyoruz. Ama bizi dışarı fırlattı. Buraya kadar mı bu? Aynen, bu burada bitiyor. Bakın. Böyle geçiyor. Mesela burada kendi yeteneğimi kullanırsam beni tekrar yukarıya atacak. Yeteneğim oldu, yeteneğimi kullandım, buraya attı beni. Şurada da bir şey var. Şunu da alalım. Alamıyoruz mu? Evet, aldık. Zıplayarak alabiliyormuşuz kırmızı noktaları. Buradan da zıplama yeri var. Deneyelim bakalım nereye atacak bizi. Diğer çubuğa atıyor. Şimdi çözdüm olayı. Gördünüz mü arkadaşlar? Buradaki çubuk Mesela şuradaki çubuk sizi diğer yer, yer, diğer tarafa atıyor. Bakın şimdi buradan karşıya geçeceğim. Yine experience aldım. Şuraya geçtim. Şuradan bir geçelim başlangıç noktasından. Evet. Burada bir zıplama rampası vardı. Aynen bu rampadan zıplayıp bakın şöyle yapıp şuraya doğru gidebilirsek tam üstüne gitmem lazım. Ah, sıyırdı. <clears throat> Şöyle biraz daha toplayalım. Bunlar da bizi zıplatıyor. Evet arkadaşlar, birinci bölüm böyleydi Sonic'te. Bence çok güzel bir oyundu. Sonic Simülatör'ün ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.